Herkese merhabalar. Çin'den Ürünler serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Bu görmüş olduğunuz aracımız için çok güzel bir figür. Hem Iron Man hem de görmüş olduğunuz gibi Pikachu. Son derece detaylı ve güzel bir tasarım. Ben çok beğendim gerçekten. Siz de bu tarz bir figür ve türevlerini hoşlanıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Son derece kaliteli, beklentilerimden daha iyi bir şey çıktı ve aracıma da çok yakıştı. Bu şekilde gösterebilirim. Sizler de beğendiyseniz kesinlikle tavsiye edebileceğim bir model ve benzerleri de var bu arada. Almaktan kesinlikle çekinmeyin. Çok güzel, çok başarılı bir ürün olmuş. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.